Çok komik oldu. Ciddi bir hırsızlık yani.
Alet ya.
Böyle bir ton takma tırnak var ve ustura olarak geçiyor yüz için. Ha, tepeden tutturuyoruz bir saniye. Etiketi arkada ve önü burası. Anladım. <laughs> Aşırı güzel. Gerçekten sıkıldım ve denemeyeceğim bunu daha fazla. Sinirlerim bozuldu. Bunu alacağım bir fırtına çıktı galiba. <laughs> Herkese yeni bir videodan merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge Deniz Doğan. Bugün sizlerle birlikte böyle Den Haag merkezde biraz gezelim istedim. Yani daha doğrusu ben birkaç bir şey alacağım. Bir de mağazalara bakacaktım genel olarak. O yüzden size de göstermiş olurum diye böyle bir vlog çekeyim istedim. Şimdi evden çıkıyoruz. Bugün de hava yağmurlanmış. Gerçekten bayağı yağmurlu. Neyse. Şimdi gidiyoruz. Yürüyerek zaten 10 dakika falan. Çok sıkıntı olmaz da bayağı rüzgarlıymış. Neyse şimdi kamerayı kapatayım ben çünkü aşırı yağmurlu. 10 dakika yürüme mesafesi zaten. Evet, şimdi vardık. Şuradaki ağaçlar o kadar güzel duruyor ki böyle hafif aydınlatmışlar. Çok güzel duruyor. Şöyle şuralarda şimdi mağazalar başlıyor. Oradan biz de gezmeye başlayacağız yavaş yavaş. Gerçekten aşırı iyi bir grafiti gördüm. Bakar mısınız? Çok iyi duruyor. Sence ilk TK Maxx'a mı gidelim?
TK Maxx ileride bir kere önce Kruidvat'a uğrayacağız. Yolumuzun üstünde.
Ha evet. Neydi markanın ismi? Kruidvat.
Evet. Hayır.
Kruidvat yani Kruidvat diye yazılıyor galiba.
<laughs>
Ona gideceğiz çünkü orada böyle makyaj, yani aslında her şey var değil mi?
Şey, sağlık gibi hani.
Action gibi. Aynen Action.
Hani kozmetikte satılan eczane gibi böyle değişik, bilmiyorum.
Ha aynen öyle bir mağaza. Şurada şu kırmızı amblemli. Aynen Kruidvat diye yazılıyormuş. Şimdi ona giriyoruz.
Kruidvat. Ha?
Şeyler indirime girmiş. Şimdi bunlardan bir tane aldık. Teklilerinden. Bunların için buraya boş koymuşlar. Çalınmasın diye büyük ihtimalle. Bir de şu tokalardan alayım diyorum. Çünkü artık saçım uzadığı için şöyle. Şu da olabilir. Bunlar ne kadar şu an? 3 euro.
Şu bir saniye. Ha aynen 4. 3.99 bak bu. Ondan al bir tane o zaman.
Buna gitti. Şu güzel mi?
Renk olarak o mu peki?
Aynen siyah değil, böyle bir renk.
Model güzelmiş.
Saçım kahve ya benim.
Hı hı.
Bunda, yani şunlardansa bu daha iyi gibi.
Hı hı.
Saçım tutar mı benim değil mi? Çok saçım yok gibi.
Yani seninkini tutmazsa ben kullanırım.
Oje almayı düşünüyordum da şöyle bir şey mi alsam acaba? Rengi de güzelmiş.
3,5 euro, 3 euro falan işte bunlar böyle. Catrice markası. Burada her marka var. Şurada Essence, şu Kruidvat'ın kendi markası, Revolution falan filan hepsi var işte. Şurada da tırnakla ilgili şeyler var. Bakalım. Kruidvat'ın kendi markasında varmış. Bakın. Bunun ojeleri 3,5. Şu kahve rengi olanlardan alabilirim belki. Şurada da L'Oreal'in şeyleri var. Rimelleri falan var. Bunlar ne kadarmış acaba? Euroymuş bunun fiyatı. Şunlar 18 yine. 19'muş şu Paradise falan. 18-19'u genellikle.
Çıktı.
Evet arkadaşlar, fırtına çıktı galiba. <laughs> Aşırı şey böyle. Hava karardı bir an, aslında kararmadı ama öyle duruyor şu anda. TK Maxx'a gideceğiz. Onun bir önceki Hollanda vlogumu izlediyseniz orada da o mağazaya giriyordum. Bu sefer de bakacağım. Belki içinde daha güzel şeyler falan gelmiştir alabileceğim. Oraya da bir bakacağım. Buradan sadece bir tane toka aldım çünkü belki farklı yerde daha iyi oje şeyleri falan görürsem diye dedim, sonra alırım dönüşte, zaten yol üstü. Böyle her şeyin satılıyor zaten, daha önce göstermiştim. İşte çantaların olduğu kısımdayım şu an. Şu çantayı çok beğendim. Şöyle göstereyim. Şu çantayı çok beğendim. Bu ipi de uzuyor. Yani çapraz olarak da kullanılabilir ve deseni vesaire de çok güzel. İndirime girmiş. Normalde 99 liraymış. 20 euroya düşmüş. Aslında ben böyle bir sırt çantası almak istiyorum. Bilgisayarımda sığabileceği, ama bu çok altın falan tabii ki de. Uygun büyüklükte. Şu nasıl sığmaz bu küçük. Şunu çok beğendim. Gerçekten hem şık hem de şey böyle sırt çantası şeklinde. 40 euroluk bir fiyatı var. Eğer ki laptopum sığıyorsa bunu alacağım. Bir gün laptopumu getirip deneyeceğim ve alacağım o gün.
Aynı marka mı?
Hayır, aynı marka değil ama bunun derileri falan hoş.
Burada.
Diğeri daha kaliteli duruyor bir de bundansa. Şu çanta gerçekten çok güzelmiş ve şu da. Şu bile bayağı hoşuma gitti. Çok şık çantalar gerçekten. Burada gözlükler satıldığı kısım var. Size burayı göstermiştim zaten. Daha önceden de almıştım. Her markanın karışık karışık işte. Ay, her markanın karışık karışık böyle gözlükler bulunuyor burada. Ay, şu çok güzelmiş. Saatler. Burada işte bakım malzemeleri vesaire. Şurada ayakkabılar var. Ayakkabılara da bakalım.
No.
Şimdi şöyle telefon kapları gördüm ve gerçekten aşırı güzel. Ve fiyatları da uygun yani. Belki bir tane bunlardan alırım.
Ev eşyalarının olduğu bölüm var. Burada birazcık aramanız gerekiyor. Yani güzel bir şey alabilmek için. Çok bakmanız gerekiyor. Ben şu an bakmaya çalışıyorum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Sırtı zannettim ama etiketi arkada ve önü burası. Gömlekle falan giyiliyor herhalde. Şu an bir savaş alanına <laughs> dönmüş. Ama normalde burada çok güzel böyle sütyenler oluyor. Gerçekten bunun da dokusu çok güzelmiş. Mesela şu o kadar güzel ki. Yani böyle tuttuğunuzda gerçekten çok hafif. Yok gibi ve inanılmaz güzel bir dokusu var. Şöyle. Böyle alt üst takımlar vesaire de var. Evet, bunlar daha kaliteli olduğu için burada çok daha güzel şeyler var. Örneğin şu pantolon. Şu o kadar güzel ki.
Aha.
Evet, bu çantayı beğendim. Böyle duruyor. Ve bunu da beğendim. Bunu da mı taksam?
Tak.
Açmam gerekiyor. Bilmiyorum, bu daha güzel gibi. Daha kaliteli duruyor zaten. Bir de aralarında zaten 10 euroluk fark var. Bu da hem şık hem spor ya.
Hı hı.
Böyle güzel olur gibime geldi. Ama laptopum sığmıyorsa. Şöyle. Ya içi de geniş bayağı aslında düşününce.
Hı hı.
Laptopum sığıyorsa iyi olur. Kaç karış diye bakayım bence ben buna. 2 karış bence bu. Tamam neyse, eve gidince bakarız.
Olarak
Arkadaşlar son karar bu telefon kılıfı ve şu çantayı alacağım. Şimdi bu kısımlara birazcık bakıyoruz.
ben de diyorum şunu alayım.
<laughs> Takmak gibi sana bayağı yakışıyor gerçekten.
Biliyorsun bana çok yakışıyor. Far, aa şu renk aşırı tatlı. Tam benlik değil mi bu?
Far far.
<laughs> Tekli farlar.
Burası evet 8 euroymuş şu ikili.
Bir şey far kutusuna konuluyor. Ben bir arkadaşıma hediye almıştım hatta, hatırlıyor musun?
Evet, şu an hatırladım. Büyük ihtimalle onlardan. Yani yiyecek bile satılıyor gerçekten. Şimdi şurada Primark'a Burada böyle ben bir takma tırnaklar falan görmüştüm. Baya güzel. Onlara bakacağım. Gidiyoruz şimdi. Şurası da bu arada kütüphane. Buraya geliyoruz bazen. Güzel oluyor.
Ay dikkat, hızlı geçelim buradan. Bisiklet yolundayız.
Aynen. Evet, bisiklet yolunda olmak sıkıntılı. Sıkıntı değil. Biz işte yağmur yağdı falan diye şey yapmıştık, böyle üzülmüştük ama çok büyük sıkıntı değil. Sadece ama şu an çıkan rüzgar.
<laughs> Rüzgar çok zorluyor.
Bu rüzgarlar sıkıntı oluyor.
Bir de bu mağazalarda giriş ve çıkış ayrı kapıdan oluyor ve yanlış yerden girmeye çalıştım. Gerçekten sert bir tepki veriyor o güvenlik.
Evet, yani doğru yerden girmeniz <laughs> gerekiyor. Dikkat edin. <laughs> O çünkü çok pembe. Buradaki ojelere bakıyoruz. Şimdi bunlar daha uygun Primark'ta 2 euro falan.
Ben kırmızıyı beğendim bu arada. Hoş bir kırmızı yani.
Şu mu? Ben yok ya. Ben şimdi böyle sürmek için istiyorum. Şunu falan bile alabilirim.
Senlik değil zaten çok.
Bilmiyorum. Ya da şunu falan mı acaba şey yapsam Ekim? 2 euroymuş bunlar. Bir de burada alacağım diğer şeyi de size göstereyim. Böyle bir ton takma tırnak var ve şu da bunun yapışkanlarından. 1,5 euroluk bir fiyatı var. Gerçekten çok uygun çoğu yere göre. Şu da şu kendiniz yapıyorsunuz falan da ben bunlardan istemiyorum şu an. Ama uygun da yani fiyatı açıkçası.
Tırnaklar.
Şimdi şunlardan şöyle seçeceğim. Şu bak, şunlar çok hoşuma gidiyor Eke.
Şeyli mi istiyorsun? Daha böyle badem tırnak mı?
O var. Aslında ha şöyle şunlar.
Aa, o güzel. Bak ben bilmiyorum da şunu da beğeniyorum ama keşke kırmızı olsaydı hepsi.
Bu da güzel. Evet, onun renkleri çok canlı böyle.
Evet.
Şu da aslında hoşmuş baksana.
O hoşmuş gerçekten.
Ve 2 euroluk bir fiyatı var. Şundan alabilirim şu an için. Çünkü böyle bir şey istiyorum.
Bence bu daha güzel ama.
Zaten daha da pahalı ama o daha yaz için gibi. Şu an bu daha iyi olur gibi geliyor bana. Şu da yapışkan dediğim gibi. Bir de şu 3 boyutlu törpülerden var burada. 1,5 euroluk bir fiyatı var yine bunda. Bunu da alabilirim. Şu da neymiş? Bu da yapışkan galiba bu da. Tam anlamadım ama. Bu arada burası gerçekten bayağı tatlı bir mağaza. Yani size göstereyim satılan. Burada böyle makyaj malzemeleri, değişik değişik çantalar. Böyle bakımla ilgili her şey ama böyle çok tatlı mesela şu ayna bile o kadar tatlı ki. Burası benim gerçekten çok hoşuma gidiyor bu mağaza. Baksanıza şu bonelere falan. Çok güzel.
Ha şeyleri kıyasla yüz yıkama şey falan.
Fırçalar. Aa evet, bant. Bakın burada daha mı uygun ya? Orada ne kadar da hatırlamıyorum ama burada kesinlikle daha uygun <laughs> olduğunu düşünüyorum. 3 euroymuş. Farklı renkleri de vardı. Böyle renk renk şey böyle konsept gibi yapıyorlar burada mağazanın her bir kısmına. Renklere göre ayırıyorlar. İşte burada taraklar var. Burada daha bakım kısmı gibi. Mesela burada o bantlardan daha çok vardır bence. Aa bakın.
Şu buz yapıyorsunuz ya, işte donduruyorsunuz buzdolabından. Dondurmuyorsunuz da soğutuyorsunuz. Sonra cildinize yerleştiriyorsunuz. Bu da gözünüz için. Bunlardan da almayı düşünebilirim. Burada bakın bunlar daha da uygun. O mor olan mesela 3 euroydu. Bunlar 2 euroluk bir fiyatı var. Birisi şöyle açmış. Bu neymiş? Diş beyazı.
Bir şey yapıştırıyorlar bu yabancı şeylerde görmüştüm.
Oha, ben bunu alacağım galiba. Şu dişlerin üstüne yapıştırıyorlar hani. Açsana be onu. Açılmış zaten.
Açıktı bu zaten. Böyle. Kaç tane var ama içinde çok fazla yok. Ha, epey geçici bir beyazlık sağlıyor ki. Mesela o akşamlık sadece. Özel günler için büyük ihtimal.
Evet.
Çünkü niye içinde çok var o zaman?
Bu kıyafetler vesaire kalitesiz ama bu tarz şeyler çok tatlı böyle. Çok hoşuma gidiyor. Burası da indirim kısmı değil mi? Şimdi buradan birkaç tane böyle bir şey aldım. Eve gidince size detaylıca göstereceğim. Bir de bir tane parfümcü var. Bir tane parfümcü varmış. Şimdi oraya gideceğiz, bu pasajın orada. Orayı da şimdi size göstereceğim. Eve gidince zaten aldığım şeyleri detaylıca da gösteririm. Tamam.
Hırsızlık yapmaya çalıştım.
Ay evet, Ekim bir şeyi kasadan geçirilmemiş ve aldı. Çantaya attı otomatik olarak. Oysa ki daha geçirilmemişti. Yani hırsızlık. <laughs> Düpedüz.
<laughs> Kadın diğer ojeyi almasa ben onu çıkarmazdım yani.
Hırsızlık.
Aklımın ucundan geçmez.
Evet gerçekten.
Geçirdi ve koydu önüme zannediyorum.
<laughs>
Rezalet ya.
Gerçekten ciddi bir hırsızlık yani. <laughs> Primark'ta.
Hayır.
<laughs> Neyse.
Hayır. Kadın da gülüyoruz biz falan, hiç gülmüyor da yani.
Evet hani çok sinirlendi bu duruma. Şimdi Action'a geldik. Burada böyle bir ton şey satılıyor. Ben buradan hatta yapmıştım o kırtasiye alışverişini. Fiyatları da uygun genel olarak. Şu an hatta yine böyle kalem vesaire varsa alırım. Biraz bakınalım. Ha, burada olması lazım. Evet. Defterler, kalemler. Tabii şu an bayağı azalmış. Çok güzelmiş. Kalın yapraklı. Bunlar da güzelmiş. Bunlar çok güzelmiş. Şöyle bir set. 7 euroluk bir fiyatı var. Ben esas şöyle not defteri gibi defterlere bakıyorum. Ha, şu mesela. Ne kadarmış? 2,29. Bence bunu almaya karar verdim. Çünkü gerçekten bayağı güzel. Bu da var. Yani evet, farklı farklı desenleri var. Bu var. Mesela şöyle pembe var.
Şöyle var.
Aynen öyle de var.
Bu da güzel.
Ama ben en çok bunu beğendim. Yani bir de için telli olması. Aynen için telli olması çok iyi gerçekten.
Ben de bunu alıyorum bu arada.
Evet, Ekim de bunu alıyor. Bir de burada planlayıcılar var. Buna Ekim almış zaten ama ben planlayıcı çok kullanamadığım için almayacağım. Yoksa onların da içi bayağı güzel. Kalemlikten mi alsam dedim.
Bunlar onlardan dandik oluyor ama.
Çok küçük ve her yere sığıyor ya.
Bunu da alabilirim belki kalemlik.
Tam koy, karar verirsin.
0.89'muş. Aynen, sonra karar veririm, biraz daha gezeceğiz çünkü. Öyle yani kırtasiye benim normalde okullar açılırken daha da yoğun oluyor. Böyle sadece kırtasiye değil yani, nasıl desem böyle her şey var yani, anlatabiliyor muyum?
Hobi şeyleri falan.
<laughs> Aynen, bir hobiniz varsa yani çok rahatlıkla her türlü malzemeyi bulabilirsiniz.
Mesela bu galiba çok tercih edilen bir hobi şeyde, Hollanda'da.
Diamond painting.
Ben Aldi'de falan da görüyordum çünkü bundan. Hı hı.
Yani her çeşit çeşit her şey var şu türlerden vesaire.
Aa, senin çizim defterlerin falan var orada. Onlara baktın mı sen?
Evet gördüm onları. Almıştım ben onlardan zaten. Baksanıza böyle incik cincik aradığınız her şeyden bulabilirsiniz. Çok güzel. Burası da bu bahsettiğim pasajın olduğu kısım ama pasaj erken <laughs> kapanıyor. Biz bunu unutmuşuz.
Ha, açık ama burası bu arada.
Ha, ama mağaza kapanmış. Neyse başka gün geliriz ya.
İlla ki.
Gerçekten bayağı güzel yani. Bakın şurası da böyle bir AVM. Tabii gündüz daha güzel gözüküyor da buralar. Gece bile bayağı güzel yani.
Bence gece ışıklandırmayla daha güzel oluyor buralar.
Evet. Oydu evet. 4 tane. Evet, şimdi eve geldik. Zaten çok yağmur vardı. En son marketten böyle birkaç yiyecek alışverişimizi aldık ve daha sonra direkt eve geldik. Yolda asla çekemedim. Yani kendimi bile zor tutuyordum. O kadar bir şey vardı böyle. Rüzgar, yağmur falan gerçekten çok kötüydü. Tam böyle vaktini bulmuşuz çıkmak için yani. Neyse ben şimdi size hızlıca ne aldım göstereyim. Aldığım şeylere. Ve şu poşet yırtıldı resmen yağmurda ıslana ıslana şey oldu. Yani poşet tamamen yırtıldı. Şimdi size aldıklarımı tek tek gösteriyorum. İlk olarak o girdiğimiz TK Maxx'tan aldıklarımı size göstereyim. Oradan zaten oradayken de göstermiştim aslında. Şu çantayı aldım. Şöyle. Orada hatta üstüme de denemiştim. Gerçekten çok güzel bir çanta. Önde şöyle bir gözü var. Daha sonra işte şurada da iyi bir gözü var. Yani çoğu eşyamı alabilir. Gayet boyutu falan da yeterli olan bir çanta. Bu çanta 940 Euro'dan 25-24 Euro'ya düşmüş gibi düşünebilirsiniz. Deseni falan da gerçekten bayağı güzel. Bunu severek aldım ve tek kalmıştı. Diğer bir tane model daha göstermiştim ya, ondan bir sürü vardı ama bu tek kalmış. Demek ki yani insanlar bayağı beğeniyor. Daha sonra şu kabı almıştım. Bunun bir de böyle gümüş olanı vardı. Ondan sonra vazgeçtim. Çünkü o çok böyle şey geldi bana.
Parıltılı. Bu en azından her şeyle daha çok daha iyi uyar diye bunu aldım. Bunu da 10.99 euro olarak bir fiyatı var. Bir de şundan aldım. Bunları biliyorsunuzdur. Bunlar böyle ustura olarak geçiyor yüz için. Ben bunu niye aldım? Hem böyle kaşın mesela çıkmasını istediğin zaman çıkmayan kısımlarında kullanılabilir diye düşündüm. O açıdan aldım. 3 tanesi 4 euro gibi bir fiyatı vardı ama bayağı da kaliteliler bu arada. Dokunduğunuzda sert, yani öyle kırılacak falan şeyler değil. Sadece bunları yaparken çok dikkat etmek gerekiyormuş. Çok dikkatli olmak gerekiyormuş. Çünkü gerçekten bayağı keskin oluyorlarmış. Bir de ilk başta girdiğimiz mağazadan şu tokoyu almıştım hatırlıyorsanız. Yani bunu aldım sonradan. O diğer ince olana denedim ve benim saçım tutmadı. Benim saçım bir tık fazla olduğu için tutmadı. O yüzden daha sonra bu geniş olanını aldım. Bu tokalar gerçekten rahat oluyor ve bu dönem böyle herkesin saçında gördüğüm için almak istedim. Daha sonra bu Primark'tan aldıklarımı göstereyim. Tırnak için şu 3 boyutlu törpüler, 3 boyutlu törpü diye geçiyor sanırım bunlar. Şunlardan aldım. Bunun fiyatı 1,5 euroydu. Böyle açalım. Böyle iki tane bu ikili ve 4 adımda işte tırnağınızın üstünü. Gerçekten bunlar çok yumuşak yapıyor ve bunları seviyorum. Şu an ben de size dediğim gibi kalıcı ojelerim. Ben de biliyorsunuz ben kalıcı oje yaptırıyordum ama onları şu an tamamen çıkarttım. Kendim çıkarttım yani ve tırnaklarım halini görüyorsunuz. En son kalıcı oje yapmaktan vazgeçtim. Çünkü tırnaklarım üstünü inanılmaz inceltti. O yüzden artık tırnaklarıma kendim bakacağım. Umarım yani yeniden kalıcı oje yapmam, böyle bir an bıkkınlık geliyor ve kalıcı oje yaptırıyorum. Ama artık yaptırmak istemiyorum. Yani tırnaklarıma tamamen kendim bakmak istiyorum. O kadar inceldi ki şu an mesela yeniden dibinden keseceğim ve bakım yapacağım. Onun dışında oradan bir de şu iki oje, ya daha doğrusu bu oje değil. Şey diye geçiyor bunlar. Odaklayalım. Top coat olarak geçiyor. Bu baz görevi görüyor aslında. Yani ojeyi sürmeden önce bunu uyguluyorsunuz tırnağınıza. Bir de şöyle renk bir oje aldım. Bunu hiç yanıma oje hiç yanıma getirmemiştim. O yüzden bu renk bir oje aldım. Hem normalde de bu renk bir ojem yoktu. O yüzden almak istedim. Sürekli odağımız gidiyor. Neyse. O yüzden yani bende de o renk bir oje olmadığı için o renk bir oje almak istedim. Daha sonra şöyle bir takma tırnak aldım. Yakından da göstereyim. Çok güzel bir rengi var gerçekten. Ve bir de bu takma tırnakları yapıştırmak için Şöyle yapışkanlardan oluyor. Bunlardan aldım. Bol bol kullanırım diye. Belki başka takma tırnaklar da alırım en son buradan gitmeden önce. Beğenirsem kalitesini. Zaten size de haber veririm. Şöyle bir aseton aldım. Bunu farklı bir markadan aldım. Bunu Action'dan aldım. Bu defterleri aldığım yerden. Zaten birazdan size onları da göstereceğim. Bunun çok uygun bir fiyatı vardı gerçekten. 1 euronun altındaydı fiyatı. Onu da göstermiş olayım. Hazır bu tırnakla ilgili şeyleri göstermişken. Daha sonra şu saç bantlarından aldım. Hatta şimdi yanınızda takalım. Böyle suratımıza maske falan yaparken gerçekten çok rahat oluyor böyle şeyler. Evet, çok güzel oldu gerçekten, bayağı da sıkı. Şu fiyonkları olmasa iyiydi ama hepsinin bu fiyonkları vardı. Olsun, yine de iş görür. Fiyongunu istemezsem arkaya çeviririm. <laughs> Güzel. Sevdim ve çok yumuşak gerçekten. Bir de şundan aldım. Bu buzdolabına koyuyorsunuz, işte soğuyor ve daha sonra gözünüze koyuyorsunuz. Örneğin sabah gözünüz şiş olduğunda vesaire. Gerçekten iyi geliyor. Denemek için şunu aldım. Hani bu dişlerin üstüne bant gibi yapıştırıyorlar ve daha sonra şey böyle dişlerinizi beyaz gösteriyor o günlük. Ben de denemek için aldım yani. Bakalım. Zaten yapınca da size göstereyim. Belki buradayken de bir tanesini denerim. Şunu almıştım. Saçınızı bunun içine koyuyorsunuz ve daha sonra şey yapıyorsunuz. Hatta şu an deniyorum. Çok komik oldu. Arka ben bunu nasıl yapacağımı... Ha, tepeden tutturuyoruz. Bir saniye. Şöyle. Anladım. <laughs> Gerçekten çok yanlış bir yöntem deniyormuşum. Ben onu yapamıyorum. Şu anda daha fazla denemekle uğraşmak istemiyorum. Çünkü canım sıkıldı artık bunu yaparken. Şöyle yapılması gerekiyormuş. Daha sonra yeniden deneyeceğim. Çünkü şu an algılayamadım yani. Son kez bir deneyeyim. Bir saniye.
Gerçekten sıkıldım ve denemeyeceğim bunu daha fazla. Sinirlerim <laughs> bozuldu. Bunu videonun sonuna doğru belki yeniden <laughs> denersem gösteririm. Şimdi bir de çok terledim. Son olarak bir de şu Action'dan aldığım defterler ve kalemlik var. Onları da size göstereyim. Şöyle şu defterlerden almıştık. Ben kendime almıştım. Ablam da şöyle olanlarından almıştı. Ters tutuyormuşum. Şöyle olanlarından almış. Bu defterlerin en sevdiğim yanı oradayken de söylemiştim. İçinin telli oluşu. O açıdan gerçekten çok rahat. Ve son olarak bir de şu kalemlikten aldım. Çünkü bu kalemliği alma sebebim gerçekten küçük bir kalemlik. Bir de hazır uygundu fiyatı. O yüzden alayım dedim. O şekilde bir alışveriş yapmış oldum. Bugünüm böyle geçti. Yani birazcık akşam açmış oldum. Günlük vlog gibi böyle bir çekmek istedim. Umarım severek izlemişsinizdir videoyu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın.